Patara Antik Kenti'ndeyiz. Tanıtımlara devam ediyoruz. Gişelerden girdiğiniz zaman antik kentin içine sahile doğru giderken hemen girişteki kapıda sağ tarafta bulunan taş yapıtı anlatacağım. Biraz bayır olduğu için inmek zor oluyor. Burası Markia Tapınak Mezarı, Bir Roma tapınağına benzeyen ve Markia adında Pataralı bir kadın tarafından yaptırılan bu görkemli anıt mezarın yazıtında dinsel mimari için özel olan naos, yani tapınağın en kutsal odası, pronaos, tapınak ön mekanı sundurma ve temenos, kutsal çevre duvarı gibi terimlerin kullanılması sadece mimari planda değil, aynı zamanda tasarım ve detaylarda da bir tapınak modelinin kullanıldığını göstermektedir. Cephesi batıdaki limana bakan mezar dokuz nokta yetmiş beş on üç nokta seksen metre ölçülerinde ve üç nokta otuz metre yüksekliğinde bir podyum üzerinde oluşturulmuş. Podyum üzerinde yer alan beş nokta yirmi çarpı altı nokta seksen metre ölçülerinde ve iki metre yüksekliğinde mezar odası ön cephede üç metre derinliğindeki bir sundurmaya ve tonozlu bir üst yapıya sahiptir. Mezarın on dokuz satırlık yazıtı, lahitlerin konumu, mezar bölümlerinin işlevi ve Lykia, Likya'nın diyelim kadının toplumdaki yeri konularında aydınlatıcı bilgi vermektedir. Mutlaka bu yeri gezip gelip okumanızı da incelemenizi de tavsiye ederim. Videoyu paylaşmayı unutmayın.